Laid out on the ground in a pool of blood. But the question then becomes, who attacked Jacob Fatu? The most
Get medical, get medical right now. Medical. Hey, hey, take it easy, Jacob. Jacob. Don't move, don't move. All right, hey, Jacob, Jacob.
Görünüşe göre Jacob Fatu'nun kariyeri gerçekten bitmiş olabilir. Dostum, W'nin önümüzdeki yıl içinde onu basitçe göndermesine hiç şaşırmam. Tamam, Jacob Fatu'nun Survivor Series'teki War Games maçında çok büyük bir rolü olacağı söyleniyordu. Şimdi, açıkçası, Jacob Fatu iki bin yirmi beşte patlama yapan en büyük yıldızlardan biriydi ve şu anda güreşle ilgili olmayan bir sakatlık yüzünden ringlerden uzak kalacak. Görünüşe göre bu durum iki bin yirmi altıya kadar sürebilir. Yani tahminen Mart gibi dönebilir diye düşünüyorum. Belki WrestleMania'ya yetişir. Ama gerçekten çok uzun bir ara olacak gibi görünüyor, değil mi? Güreşle ilgili olmayan bir sakatlık, onu uzun süre televizyondan uzak tutacak. Rapora göre bu durum iki bin yirmi altıya bile sarkabilir kardeşlerim. Şu an ne olup bittiğini bile bilmiyorum dostum. Tekrar çete işlerine mi bulaştı? Kan testi mi yaptırıyor? Vuruldu mu? Anlıyor musun? Böyle çılgın bir şey de olabilir, spor salonunda yanlış ağırlığı kaldırıp göğüs kasını, trisepsini, omzunu ya da rotator manşetini yırtmak gibi basit bir şey de olabilir. Arka adalesini çekmiş ya da dizini sakatlamış olabilir ya da kamuoyuyla paylaşmadıkları bir sağlık acil durumu yaşamış olabilir. Ne olursa olsun, Jacob gibi bir ismin kenara alınması SmackDown için devasa bir kayıp. Masaya koyduğunu düşün. Tartışılmaz bir varlığı, yenilmezlik aurası vardı. Tam bir ana etkinlik yıldızı gibi görünüyordu. Her maçta domine ediyordu ve kazanmasa bile rakiplerini iyi gösteriyordu. Şimdi Roman Reigns yok, Cody Rhodes ise, diyelim ki dünyayı ateşe vermiyor, SmackDown yükü taşıyacak birine muhtaç. Jacob Fatu adı. Ve şimdi o da yok. Ama dürüst olalım, Mart'ta dönse bile o ivmeyi tekrar yakalayabilir mi? Manzara değişti. Hikayeler ilerledi. Taraftarlar değişken. Hızla unutuyorlar. Biraz geriye saralım ve Jacob Fatu'nun kariyerine bakalım. iki bin yirmi üçte tam bir doğa gücü olarak debut yaptı. Görünüşü, gücü, mutlak hakimiyeti tartışılmazdı. Eski tarz güreş canavarlarını hatırlatıyordu. İlk günden ana etkinlikçi gibiydi. İlk kavgaları harikaydı. Karşılaştığı herkesle müthiş bir kimyası vardı. Karrion Kross, Ricochet gibi isimleri kısa sürede geçti ve sonra WrestleMania cuarenta y uno de la Night Car. Zirve buydu, değil mi? L A Knight'ı yenip Amerika Birleşik Devletleri şampiyonu olmak. İşte o an gerçekten geldiğini hissettirdi. Bir sonraki büyük yıldız olarak konumlandırıldı. Amerika Birleşik Devletleri şampiyonluğu dönemi de gayet iyiydi. Kemeri ters takarak çıkması gibi garip bir huyu vardı. Biraz tuhaftı ama ufak bir detaydı. Maklar sağlamdı, saygı görüyordu. Ama sonra, her şey çözülmeye başladı. Night of Champions'ta kemeri kaybetmek bir gerilemeydi ama dünyanın sonu değildi. SummerSlam'de Solo Sikoa'ya kaybetmesi, Dususu Balat. Sonrasında alınan booking kararları akıl almazdı. Sürekli müdahaleler, birden fazla kişinin yardım etmesi.
Bu onun inandırıcılığını zedeledi. Solo'yu tek başına yenemiyor muydu? Jimmy Uso ve Sami Zayn'e mi ihtiyacı vardı? Böyle yıldız yaratılmaz. Bu onu zayıf gösterir. Sonra Dream McIntyre ile kuliste yaşanan garip karşılaşma, Cody Rhodes'a meydan okumak istediği o saçma promo. Tam bir garabetti. Programı doldurmak için ne kadar çaresiz olduklarının göstergesiydi. Bir de Solo Sikoa'yı yeniden canlandırma çabalarını unutmayalım. Yeni yüz boyasıyla, sert ve korkutucu bir tribal chief olmaya çalışıyor. Almıyor. Solo, Roman'ın yerini dolduramaz. Karizması, varlığı, yıldız gücü yok. Üstelik yanına yüz boyalı alt kadro adamları koymak onu daha da inandırıcılıktan uzaklaştırıyor. Jacob Fatu'nun yokluğu bunu daha da belirginleştiriyor. Jacob varken Solo gerçek bir tehdit gibi görünüyordu. Şimdi ise sadece orada. Ve dürüst olmak gerekirse, mesele sadece Jacob'un yokluğu değil. Bu durum SmackDown'un genel hali hakkında da çok şey söylüyor. Roman Reigns'in gidişi dev bir boşluk bıraktı. Cody Rhodes, markanın yükünü taşımıyor. Drew McIntyre zorlanıyor. Braun Strowman. Braun Strowman işte. Her şey çaresizce, haftada iki saatlik programı doldurmak için saman çöpüne sarılıyor gibi. Tutarlı bir vizyon eksikliği göze çarpıyor. Seth Rollins'in bir dönem, o, adam olduğu zamanı hatırlıyor musun? Onu bir sonraki büyük yıldız olarak iteliyorlardı. Money in the Bank çantasını kazandı ve kısa bir süreliğine heyecan verici bir şey olacak gibi hissettirdi. Ama sonra, her şeyi bir kenara bıraktılar. Visionary karakteri, aylarca isimsiz kalması, tam bir felaketti. Ve şimdi Seth kendi sakatlıkları ve sönük hikayeleriyle uğraşıyor. Seth Rollins'e olan bağımlılık, kadronun ne kadar zayıf olduğunu daha da gözler önüne seriyor. Sürdürülebilir hikayeler kuracak derinlikleri yok. Birinin öne çıkması, kontrolü ele alması gerekiyor. Jacob Fatu'nun o kişi olması bekleniyordu. Ve şimdi o da gitti. Jacob'un kariyer gidişatına tekrar bakın. Onu dev bir kötü karakter olarak inşa ettiler. En iyilerle çekişti ve hepsini
That broke out in two thousand twenty-five, and currently he's gonna be out with a non-wrestling related injury, supposedly it says, right, up until maybe well into two thousand twenty-six. So I'm assuming maybe like March, you know what I'm saying? Like maybe he's gonna be able to make it for WrestleMania, but it really looks like it is a really extensive, uh, time off, right? Non-wrestling related injury that would keep him off of T V for an extended period of time. The report indicates that it could be even extended into two thousand twenty-six, my brothers and sisters. Now, I don't even know what's going on, man. Is he like back doing some like, you know, like, uh, gangbanging
iyi gösterdi. Ama sonra o aurayı, o yenilmezlik hissini kaybetti. Daha ölümlü hissettirmeye başladı. Ve sonra ortadan kayboldu. Artık SmackDown, eskisinin sadece bir gölgesi. Bu aslında bir uyarı hikayesi. En umut verici yıldızların bile doğru yönetilmezse sönüp gidebileceğinin hatırlatıcısı. Güreşin bir iş olduğunu ve bazen en iyi planların bile boşa gidebileceğini hatırlatan bir şey. Bazen bir yıldızın yerinin doldurulamayacağını hatırlatan bir şey. Onun şirkete geri dönüp dönmeyeceğini tartışıyor olmamız bile yürek parçalayıcı.
Bu sadece geçici bir aksaklık değil, şirket içinde çok daha büyük bir sorunun işareti. Umut, ne zaman dönerse dönsün, o büyüyü yeniden yakalayabilmesi. Ama şu an için SmackDown en büyük yıldızı olmadan kaybolmuş durumda. Ve bence bu ya şöyle olacak, ya Jacob Fatu W W E'de uzun süre kalacak, evin içinde bilinen bir isim olacak ya da önümüzdeki iki yıl içinde kovulacak. İkisinden biri. Ne yazık ki W W E dışarıdan gelen insanları pek sevmiyor gibi görünüyor, özellikle de Jake gibi otuz üç yaşında olanları. Güreşe yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında başladı. En azından Samoan Fatu ailesinden, Roman Reigns'in kuzeni olduğu için bundan korunabilir. Ama şu anki durumda kariyerinde ne oluyorsa onu değiştirmesi gerekiyor çünkü bu sakatlıktan sonra geri döndüğünde büyük bir patlama yapması lazım. Belki uzun vadede iyi olur çünkü Dream Kıkınta ile olan bu olay berbattı. iki bin yirmi altıda büyük bir yeniden başlangıç yaparsa, umarım temiz bir sayfa açar ve harika şeyler yapar çünkü şu anki haliyle işe yaramazdı. Ve olabilecek en kötü şey, onu N X T markasına vermeleri olur. Bu, o noktada herhangi bir saygın ve tecrübeli yetenek için adeta bir cezadır. Bence bunun nedeni, onu nasıl kullanacaklarını gerçekten bilmemeleri. Ona daha fazla zaman vermek, öğrenmesi, bir şeyler yapması için fırsat tanımak istiyorlar. Ama dürüst olmak gerekirse, W W E Samoan yetenekleri nasıl değerlendireceğini bilmiyor. Roman Reigns istisna. Roman W W E'de kaç yıldır? on beş yıl? Alain Usti. Bu onun adanmışlığının, çalışma disiplininin ve profesyonel duruşunun göstergesi. Ama diğer Samoan güreşçiler, mesela The Usos, fena değiller ama ana etkinlik değiller. Bunun nedeni V'nin onları Samoa'dan gelen birkaç adamdan fazlası olarak göstermeyi bilmemesi. Bu yüzden Jacob Fatu'nun sakatlığı büyük bir gerileme. Ana etkinlik oyuncusu olma potansiyeli vardı. Görünüşü, karizması ve yetenekleri vardı. Seyirciyle yeni yeni bağ kurmaya başlamıştı. Ama şimdi iyileşmesi ne kadar sürerse sürsün, bir süre ortada olmayacak. Döndüğünde her şeye yeniden başlamak zorunda kalacak. Kendini yeniden kanıtlamak zorunda kalacak. Ve başarılı olacağının garantisi yok. Bu yüzden V'nin farklı bir şey yapması için büyük bir fırsat bu. Samoan yeteneklere saygı gösterebileceklerini, onlara parlamaları için fırsat verebileceklerini, kendi hikayelerini anlatmalarına izin verebileceklerini göstermek için. İyimser olmaya çalışıyorum ama her şey çok tahmin edilebilir geliyor. Umut vadeden bir yeninin sakatlık ve tutarsız senaryolarla raydan çıkması. Bu trajik bir döngü ve daha önce defalarca yaşandı. Hayranları en çok sinirlendiren şey bu. Yeni yeteneklerin şans bulmasını istememek değil, gerçekten bir şans verilmesini istemek. O şansın kısa vadeli kararlar ve vizyonsuzluk yüzünden elinden alınmamasını istemek. Mesela Umaga'yı ele alış biçimleri.
Gerçek bir dev kötü karakter, gerçekten özel bir şeydi ve onu harcadılar. Tükettikten sonra kenara attılar. Uzun vadeli plan eksikliği her zaman en büyük sorun oldu. Onlar anın heyecanına kapılıyorlar, bir sonraki P P V, bir sonraki reyting artışı ve büyük resmi gözden kaçırıyorlar. Şirketin geleceğini, inşa ettikleri mirası. Üstelik bahsettiğim şey abartılı, uçuk hikayeler bile değil. Bahsettiğim şey temel saygı. Yeteneğin kendini ifade etmesine izin vermek. Onlara izleyiciyle bağ kurabilecekleri bir platform sunmak. Samimiyet duygusunu beslemek. Ve şu anda bu eksik. Her şeyin yukarıdan dikte edildiği, yaratıcılığın boğulduğu hissini veren yaygın bir yapaylık var. İşte bu yüzden Jacob Fatu'nun emeklilik haberi, sakatlığıyla ilgili detaylarla birleşince, bu kadar kesin hissettiriyor. Bu sadece bir kariyerin sonu değil. Daha büyük bir sorunun sembolü. Kısa vadeli kazançları uzun vadeli yatırıma tercih eden bir sistemin yansıması. Şimdi ortaya çıkan detaylar, sakatlığın ciddiyeti, iyileşme süresi, olası emeklilik tartışmaları, hepsi kasvetli bir tablo çiziyor. Bu sadece küçük bir aksilik değildi. Bu bir kırılma noktasıydı. Jacob'un, bedenine ve ruhuna binen yükün devam edemeyecek kadar ağır olduğunu fark ettiği an. Asıl trajedi de bu. Sadece Jacob için değil, onun neye dönüşebileceğini görmek isteyen güreş hayranları için de. Bu, tüm sektör için bir kayıp. En yetenekli performansçıların bile kurumsal bir makinenin keyfine karşı savunmasız olduğunu hatırlatan bir kayıp. Güreşin biraz yolunu kaybettiği hissini görmezden gelmek zor. Gösteri ve yıldız gücüne odaklanmak, hikaye anlatımı ve karakter gelişiminin önemini gölgede bıraktı. Hayranlar samimiyet istiyor ama çoğu zaman onlara yapay dram ve tahmin edilebilir sonuçlardan oluşan bir diyet sunuluyor. İşte bu yüzden Jacob Fatu'nun kariyeri birçok açıdan ibretlik bir hikayeye dönüşüyor. Büyük yetenek ve potansiyele rağmen profesyonel güreşte başarının asla garanti olmadığını hatırlatan bir hikaye. Sadece atletizm ve karizma yetmiyor. Sabır, dayanıklılık ve karmaşık, çoğu zaman acımasız bir sistemi aşma isteği gerekiyor. Ama dürüst olmak gerekirse, bu aynı zamanda bir güç göstergesi. Bir hayalden vazgeçmek cesaret ister, özellikle de o hayal gerçekleşmeye bu kadar yakınken. Bedenin ve zihnin artık dayanamayacağını kabul etmek dürüstlük ister. Ve kendi iyiliğini her şeyin üstünde tutacak kadar farkındalık ister. Bu yüzden, Jacob Fatu'nun emekli olduğunu görmek üzücü olsa da ilham verici. Hayatta profesyonel güreşten daha fazlası olduğunu hatırlatıyor. Peşinden gidilecek başka hayaller, keşfedilecek başka tutkular olduğunu ve bazen yapılabilecek en cesur şeyin çekip gitmek olduğunu. V'nin yetenek geliştirme ve programlama yaklaşımına ciddi şekilde bakmasının zamanı geldi. Hayranları dinlemek. Yaratıcılığa değer vermek. Kısa vadeli kazançlar yerine uzun vadeli vizyonu önceliklendirmek. Ve belki, sadece belki, Jacob Fatu'nun hikayesinden ders çıkarırlar. Belki gerçek büyüklüğün şampiyonluklarla ya da P P V satışlarıyla ölçülmediğini anlarlar. Bunun, hayranların kalplerinde ve zihinlerinde ölçüldüğünü.
bir ömür boyu sürecek anlar yaratmakla ilgili olduğunu. İlham veren anlar. Kalıcı bir miras bırakan anlar. Güreş dünyasının zanaate değer vermeye başlaması gerekiyor. O ringe adım atmak için gereken sıkı çalışma ve adanmışlığı takdir etmek gerekiyor. Bu sadece eğlence değil, bu bir sanat formu. Ve her sanat formu gibi, saygıyla muamele görmeyi hak ediyor. Ve belki, sadece belki, gelecek nesil güreşçiler Jacob'un yaşadığından daha iyi bir deneyim yaşar. Belki tam potansiyellerine ulaşma fırsatı verilir. Belki sadece kurumsal bir oyunun piyonları olmazlar. Bu zor bir gerçek. Umut vadeden bir kariyerin kaybı. En iyilerin bile yıkılabileceğini fark etmek. Ama bu aynı zamanda bir uyarı. Yeniden başlama şansı. Gerçekten neyin önemli olduğunu yeniden değerlendirme anı. Ve böylece Jacob Fatu'ya veda ediyoruz. Bize yaşattığı anlar için ona teşekkür ediyoruz. Ve ne yapmayı seçerse seçsin, huzur ve mutluluk bulmasını diliyoruz. Güreş dünyası onu özleyecek ama mirası yaşamaya devam edecek. Yapay dram ve yazılı sonuçlarla dolu bir dünyada bile hala gerçek yetenek, sarsılmaz adanmışlık ve kendi yolunu çizme cesareti için yer olduğunu hatırlatan bir miras. Artık konuşmamın yön değiştirmesi gerekiyor. Maçların ve hikayelerin yüzeysel analizinin ötesine geçip profesyonel güreşin insani bedelini konuşmaya başlamamız gerekiyor. Performansçıların yaşadığı fiziksel ve zihinsel yıpranmayı. Yaptıkları fedakarlıkları. Peşinden koştukları hayalleri. Ve W W E bu konuşmamın bir parçası olmalı. Zorlukları kabul etmeli. Değişiklikler yapmalı. Destek ve saygı kültürü yaratmalı. Çünkü sonunda gerçekten önemli olan bu. Şampiyonluklar değil. P P V satışları değil. Performansların iyiliği. Sektörün bütünlüğü. Profesyonel güreşin geleceği. Değişim zamanı şimdi. Ve umarım Jacob Fatu'nun ayrılışı, o değişim için bir katalizör olur. Bir düşünme anı. Bir harekete geçme çağrısı. Yazılı dramalar ve kurgulanmış sonuçlarla dolu bir dünyada bile her zaman umut için yer olduğunu hatırlatan bir işaret. Ve daha parlak bir gelecek ihtimali. Profesyonel güreş sanatının gerçekten saygı gördüğü bir gelecek. Ve performansçıların, oldukları sanatçılar olarak değer gördüğü bir gelecek. Bu güreşçilerin omuzlarına yüklenen beklenti ağırlığını düşünüyorum. Haftadan haftaya, aydan aya, yıldan yıla performans sergileme baskısını. Bu sadece atletizm, güç, çeviklik değil, hikaye anlatımı, karakter çalışması, seyirciyle bağ kurma, duygular uyandırma, onları başka bir dünyaya taşıma yeteneğiyle ilgili, o dünya dikkatle koreografisi yapılmış hareketler ve önceden belirlenmiş sonuçlardan oluşsa bile. Ve sistem, bir insanın makul ölçüde verebileceğinden fazlasını talep etmeye başladığında, sonuçlar yıkıcı olabilir. Elbet sakatlıkları görüyoruz. Kırık kemikler, yırtık bağlar, beyin sarsıntıları. Bunlar bu zorlu mesleğin görünür yaraları. Peki ya görünmeyen yaralar? Zihinsel yorgunluk, duygusal tükenmişlik, yalnızlık hissi, kimliğin aşınması?
Bunlar çoğu zaman göz ardı edilen, sessizlik içinde taşınan yükler. Jacob Fatu'nun hikayesi bu gerçeğin keskin bir hatırlatıcısı. Yeteneği tartışılmazdı, ringde doğaüstü bir güç gibiydi. İzlemesi büyüleyici olan ilkel bir yoğunluk, gerçek bir vahşilik getirirdi. Ama bitmek bilmeyen program, sürekli seyahat, belirli bir persona sürdürme baskısı, şirketin beklentileri, hepsi yıprattı. Yıllar içinde pek çok güreşçinin performansındaki düşüşte bunu görüyoruz. Her zaman yaşa veya sakatlığa bağlanamayacak bir yavaş, sinsi ruh aşınması, gösteriyi iyi oluşun önüne koyan bir sisteme yavaşça teslimiyet. Düşünün, pek çok güreşçinin itildiği anlatı kurgusunu. Yükseliş, şampiyonluk dönemi, kaçınılmaz düşüş, geri dönüşler, efsaneler programları, nihai emeklilik. Seyirci ilgisini en üst düzeye çıkarmak, duygusal iniş çıkışlar yaratmak için tasarlanmış bir formül ama çoğu zaman ciddi bir insani bedeli var. Sürekli zafer ve yenilgi döngüsü, kendini yeniden yaratma baskısı, sanatçıdan çok ürün gibi hissetmek, bunlar ruh sağlığına inanılmaz derecede zarar verebilir. Ve Jacob Fatu'nun yaşadığı gibi bir sakatlık olduğunda, bu sadece fiziksel bir gerileme değil, hayallerin parçalanması, fiziksel çaba ve dikkatle kurgulanmış hikayeler üzerine kurulu bir kariyerin kırılganlığının sert bir fark edilişi. W W E ve genel olarak profesyonel güreş, yetenek yönetimi yaklaşımını kökten yeniden düşünmeli. Mesleğin doğasında var olan riskleri kabul etmek yetmez, bu riskleri aktif olarak azaltmak, performansçıların desteklendiği, saygı gördüğü ve değer verildiği bir ortam yaratmak gerekir. Bu, iş yükünü azaltmak, kapsamlı tıbbi bakım sağlamak, ruh sağlığı kaynakları sunmak ve açık iletişim kültürü geliştirmek demektir. Güreşçileri dinlemek, endişelerini anlamak ve gerçek empatiyle, değişim taahhüdüyle karşılık vermek demektir. Bu performansçıları, maksimum kar için yönetilecek varlıklar olarak görme eğilimi var. Ama değiller. Onlar umutları, hayalleri ve aileleri olan insanlar. Fiziksel ve zihinsel sağlıklarını feda etmeden tutkularını sürdürme fırsatını hak ediyorlar. Ringde getirdikleri sanat ve adanmışlık için tanınmayı hak ediyorlar. Konuşmamın şampiyonluklardan ve P P V satışlarından, mesleğin insani bedeline kayması gerekiyor. Bu zor bir konuşma, güç sahibi olanlar için rahatsız edici olabilir. Ama gerekli bir konuşma. Çünkü profesyonel güreşin geleceği buna bağlı. Endüstrinin bütünlüğü buna bağlı. Ve performansçıların iyi oluşu bunu talep ediyor. Güreşçilerin kendi ihtiyaçlarını savunma gücüne sahip olduğu, yaratıcı sürece seslerinin dahil olduğu, piyon değil ortak olarak görüldüğü bir sistem hayal edin. Savunmasızlığın benimsendiği, ruh sağlığının önceliklendirildiği, mükemmellik arayışının iyi oluşun korunmasıyla dengelendiği bir kültür hayal edin. Bu ütopik bir hayal değil, değişime gerçek bir bağlılıkla başarılabilecek bir hedef. Jacob Fatu'nun ayrılışı, kuşkusuz güreş dünyası için bir kayıp olsa da, bu değişim için bir katalizör olabilir.
Öncelikleri yeniden değerlendirmek, varsayımlara meydan okumak ve profesyonel güreş için daha sürdürülebilir, daha insancıl bir sistem yaratmak için bir fırsat. Bu, bir düşünme anı, harekete geçme çağrısı, gerçek büyüklüğün şampiyonluklarla veya izlenme sayılarıyla değil, hayranların kalplerinde ve zihinlerinde, onları eğlendirenlerin iyiliğinde ölçüldüğünün hatırlatılmasıdır. Profesyonel güreşteki sanatı düşünün. Bu sadece hareketleri uygulamakla ilgili değil, bir karakter yaratmak, bir hikaye geliştirmek, izleyiciyle bağ kurmak, duygular uyandırmakla ilgilidir. Atletizm, tiyatro ve psikolojinin karmaşık bir karışımıdır. Ve her sanat dalı gibi, saygıyla muamele görmeyi hak eder. Güreşçiler sanatçılar, hikaye anlatıcılar, performans sergileyenlerdir. Ve katkılarının tanınmasını hak ederler. W W E bu konuda lider olma sorumluluğuna sahiptir. Sektörün geri kalanı için örnek teşkil etmek. Destek ve saygı kültürü yaratmak. Bu kârı feda etmekle ilgili değil, profesyonel güreşin geleceğine yatırım yapmakla ilgili. Nesiller boyu gelişebilecek sürdürülebilir bir model yaratmakla ilgili. Maçların ve hikayelerin yüzeysel analizinin ötesine geçmeli ve bu zorlu mesleğin insani bedelini tartışmaya başlamalıyız. Performans sergileyenlerin fiziksel ve zihinsel yükünü. Yaptıkları fedakarlıkları, kovaladıkları hayalleri. Ve W W E bu konuşmamın bir parçası olmalı, bunu şeffaflık ve gerçek bir değişim taahhüdüyle yönetmeli. Bu birkaç kötü örnekten ibaret bir sorun değil, zihniyette köklü bir değişim gerektiren sistemsel bir mesele. Performans sergileyenlerin profesyonel güreşin kalbi ve ruhu olduğunu kabul etmekle ilgili. Onlar olmadan gösteri olmaz. Ve onların iyiliği her şeyden önce gelir. Jacob Fatu'nun hikayesi, öz bakımın, kendi ihtiyaçlarını savunmanın ve iyiliği her şeyin önünde tutmanın önemine dair dokunaklı bir hatırlatma olsun. Değişim için bir katalizör, profesyonel güreş tarihinde bir dönüm noktası olsun. Yeni bir nesil performansçılara daha iyisini talep etmeleri, mükemmelliğe ulaşmaya çalışırken fiziksel ve zihinsel sağlıklarını korumaları için ilham versin. Sektörde daha fazla şeffaflık, hesap verebilirlik ve saygı dönemi başlatsın. Onun ayrılışının yankıları ringin ötesine uzanıyor, kare ringe adım atmaya cesaret eden herkes için daha parlak, daha sürdürülebilir bir gelecek çağrısı. Bu sadece eğlenceyle ilgili değil, bu insan onuruyla ilgili. Bu sadece eğlenceyle ilgili değil, bu insan onuruyla ilgili.